Hafta sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Fenerbahçe Göztepe maçına tepki vereceğiz. Baba senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Valla şu anda Göztepe'li seyircileri de gösteriyor. Deplasman tribünü full dolmuş durumda. Takımları sonuna kadar destekleyen bir kulüp.
Evet.
Şöyle söyleyeceğim. Göztepe ya birinci ligden çıkan ve Süper Lig'e renk katan çok iyi bir takım.
Evet.
Büyük takımlara karşı değil, sadece herkesle çok iyi mücadele eden. Zaten şu andaki puan durumunda da zaten bu yerinin sürpriz olmadığını gösteriyor.
İyi bir takım, kötü bir takım değil.
İyi bir takım. Ben bugün dişe diş korakor bir maç olacağını düşünüyorum. Ve Göztepe'nin, şimdi herkes tepki verebilir, söyleyebilir ama ben Göztepe'nin bu maçta bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü Göztepe İstanbul'da Beşiktaş'a karşı, Galatasaray'a karşı oynadığı diğer maçlarda hep iyi oynadı hem de puan aldı.
İyi oynamış. Evet.
Ben burada da aynı oyunu ve aynı şeyi göstereceğini düşünüyorum.
Bir de ben şu da şey önemli. Fenerbahçe'nin son oynadığı maçlar çok kötü.
Evet, düşüş.
Hiç beğenmiyorum. Temposu çok düşük.
Aynısı Galatasaray'da da var.
Galatasaray'da da var ama Galatasaray kazanabiliyor.
Evet.
Fenerbahçe kazanamıyor. Burada da Göztepe, senin dediğine katılıyorum. 1-0 yani bir adım, 1-0 demeyeyim de bir adım önde. Bakalım, bekleyip göreceğiz.
Başladı.
Evet, maç başladı.
Keyifli seyirler diliyoruz.
Her iki takıma da başarılar dileyelim. Seyir zevki güzel bir maç olsun.
İnşallah güzel bir maç olur.
Yükseldi
Fenerbahçe hafta içi Lyon maçında ki performans çok kötüydü.
İrfan Can. Çağlar Söyüncü.
Yani bugün aynı performansı sergileyecek mi merak ediyorum.
Amrabat. Yerde kalıyor. Faul.
Yani Göztepe de gerçekten hani şu anda Türkiye Ligi'nin gerçekten yani
Formda olan bir takım.
İşte az önce Amrabat
Birinci ligden gelmiş, birinci ligdeki
evet birinci,
topu yerde
şampiyon olarak gelmiş ve
tabii birinci ligden
kaldı. Tjanic'in faul.
iyi de top oynayan bir takım.
Zaman zaman ön alan baskısını yoğun şekilde uygulayan takımlardan bir tanesi Göztepe Trendyol Süper Lig'de.
böyle baktığında gerçekten şu anda yani Samsunspor olsun, Eyüpspor olsun,
Ön alanda kazandıkları
Göztepe olsun.
Göztepe olsun alt ligden gelip yani yukarıyı domine ettiler.
toplarla da çabuk gole gidebilme özelliği var ki bu istatistikte ligin en iyi iki takımı.
Fener'le Galatasaray çıkarsan hepsi 3, 4, 5 sıralanıyorlar.
Evet.
Gerçekten çok büyük bir başarı.
Bayrak kalktı offside.
Tebrik etmek lazım. Güzel bir kadro, güzel bir yapılanma.
Tabii tabii.
Hani o yüzden
Çağlar.
hani Göztepe'yi tebrik ediyoruz.
Yusuf. Çevirdi içeri Juan. Pası.
Aha!
Tijanic. Gol pozisyonu.
Aa!
Dışarıya gitti.
%100'lük pozisyon.
Göztepe. Tijanic'le gole çok yaklaştı dışarıda Tijanic.
Tijanic be bomboş kaldı, atamadı ya. La bomboş be.
O ne güzel geldiler ya.
İşte köşeli çevirdiği top.
Ben burada kaybettiler zannettim. Aradan geçmiş baksana.
Yok.
Çağlar sekti.
Bomboş Tijanic be, bomboş ya.
Tijanic
Dibine girmiş.
Ne dibine ne giriyorsun orada ya.
bir vuruş yapamıyor.
Dümdüz vursana ya.
Bir de vursana yani üstüne.
Verdi pasını Romulo. Amrabat dokundu. Yusuf indirdi. Yeniden Amrabat. Yay üzerine doğru açıldı. Romulo kafayla verdi pası Juan'a.
Aha.
Juan şut.
Oo, gol oldu.
Gol be! Gol!
Çok belliydi, çok
Belliydi golün geleceği.
Göztepe öne geçiyor.
belliydi ya.
Juan attı.
Juan!
Deplasmanında
Çok belliydi abi.
Çok belli.
Fenerbahçe hiç gidemedi.
dakikada Juan.
25 dakika oldu.
25 dakikadır kaleye gidemedi.
Kaleye gidemediler ya.
Bravo lan Göztepe'ye. Bravo lan.
Fenerbahçeli savunmacılar
Helal olsun lan vallahi.
Helal olsun vallahi ya.
Bu takımı kurana, bu takımı hazırlayana, bu komple şeyi kurana, futbolcuları, bir Romulo'su, Juan'ı baksana abi bak ne güzel bak hop.
köşeye vurdu, golü attı Juan. İşte gol. Romulo, Amrabat.
Gerçekten orada yani çok iyi top oynuyorlar ya.
Vallahi helal olsun. Bak hop
Amrabat.
Çok iyi top. Offside
Romulo
Tek
yok.
yok.
topta Romulo ceza sahasına indirdi.
Çok iyi top oynuyorlar ya. 40 kat fark var abi.
Taraftarıyla, seyircisiyle, kentiyle, şehriyle Göztepe'yi gerçekten hani ne kadar
Faul. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Tebrik ediyorum.
sevsek, övsek, ne kadar yani gurur duysak azdır gerçekten.
Ya gitsinler abi, Avrupa'da bizi temsil etsinler.
Kesinlikle ya. Artık hani ben
Fred döndü geriye.
Ya Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray değil abi.
bizi yok artık yani zaten görüyoruz Avrupa'da bir şey yapamadığımızı.
Evet.
Çıksın Anadolu takımları.
Alexander Djiku.
Yeni yeni fikstür şeylerinde.
Tabii yani bir de şansı da çok.
İlk 20 tabii tabii çok büyük şansları var.
Yani ben Avrupa Ligi'nin fikstürünü çok beğendim. Bak Şampiyonlar Ligi'nde City, Real Madrid hala son maç çıkıp çıkmayacağı belli değil.
Evet, City'nin öyle.
Yükseklik kazandırdı topa.
Ondan sonra şeyler de öyle.
Evet,
Taç Fenerbahçe'nin.
Avrupa Ligi de öyle.
evet, bizim hala çıkıp çıkmayacağımız, Fenerbahçe'nin çıkıp çıkmayacağı belli değil.
Yani Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin çıkıp Galatasaray ilk 8'de mi kalacak yoksa playoff mu oynayacak? Eski sistem olsaydı şu an hepsi çıkmıştı.
Göztepe'nin bu isabeti var.
Evet, hepsi çok rahat çıkardı.
Fenerbahçe ise iki kez kaleyi yokladı, isabet bulamadı geride kalan 9 dakikada.
Ben hani bu formatın gerçekten özellikle Samsunspor, yani
Edin Dzeko.
Eyüpspor, Göztepe.
Eyüpspor, Göztepe, ben özellikle şehir takımlarına taraftarı olan takımları çok beğeniyoruz.
En-Nesyri. Alisson topa yakın.
Eskiden Kocaelispor, Eskişehirspor, Sakaryaspor vardı.
Döndü kalecisine. Mateusz Lis.
Bunlar taraftarıyla, şehriyle bir bütün olup gelen bütün takımlardan çatır çatır top oynuyordu.
Uzun gönderiyor. Juan Çağlar'dan önce dokundu topa.
Şu anda Göztepe'yi zaten gidiyorsun, stat full.
Fenerbahçe %70 topla oynuyor.
Samsun'a gidiyorsun, stat full. Helal olsun yani. Gerçekten tebrik etmek lazım.
Diğer taraftan Göztepe'nin topla oynama oranı %30.
Hakkını da veriyorlar yani.
Ama genel olarak ligin
Şuraya bak. Dakika 30.
Daha Fenerbahçe'nin şutu yok
Göster.
topa çok hakim olan
kaleye.
Şutunu bırak, kaleye gidemedi.
takımlarından bir tanesi değil Göztepe.
Aynen.
İndi çizgiye çevirdi.
Aha.
Arka tarafa açıldı. Calma kaleye baktı. Şut.
Aa.
Aa, gitti açık yere vursana, gitti
İkinci pozisyon.
Gitti
kapalı
Araya giren
kapalı köşeye ve dolu yere vurdu
yere vurdu ya.
kritik müdahale.
Tabii
biliyor musun?
Şimdi kontratak şansı.
tabii.
Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko aldı önüne. Arada oynadı En-Nesyri'ye. En-Nesyri çaprazda şut.
Aha.
Kaleci.
Oo.
İkinci pozisyon. Tadic çevirdi. Hiçbir arkadaşı yok orada.
Aa.
%100'lük pozisyon.
Hiçbir arkadaşı yok. Dušan Tadic topu çevirdiği noktada.
Maçın en net pozisyonu Fenerbahçe'nin 50.
Köşede havalandı.
dakikada uzatma dakikalarında geldi. En net.
Oğuzhan geri oynadı ceza sahasına doğru. Miroshi kafa vuruşu ondan.
Oraya kaleci çok iyi kurtardı.
Deniz sol kanadı düşündü. Djiku araya girdi ve Kadıköy'de ilk yarı bitti.
Evet, ilk yarı bitti.
İnanılmaz.
Baba, senin ilk yarı yorumun var mı?
Fenerbahçe 0, Göztepe 1.
Yani ben Göztepe'nin oynadığı futbola hayran kaldım.
İlk yarının skoru değerli futbol severler.
İnanılmaz akıllı, ayağa pas, sakin.
İlk yarıda duraklama anı son saniyelerinde Fenerbahçe'ye çok yaklaştı Fenerbahçe.
Sadece son 3-4 dakikada bir konsantrasyon bozukluğu oldu. Son dakikada bir tane pozisyon yakaladılar.
Aynen.
Gerçekten Göztepe'yi, futbolcuları tebrik etmek lazım. Yani inşallah ikinci yarı daha da heyecanlı ve güzel olur.
Aynen. Maximen'le şey girdi.
Evet. Kostic,
Kostic girdi.
Dördüncü hakemden onay gelmesini bekliyoruz.
Tadic ve Yusuf çıktı.
İkinci yarı Şimdi onay geldi ve
Yani daha hücumsal
Aynen.
ikinci yarıya Fenerbahçe başlayacak.
bir kadro kurdu. Yani Fenerbahçe tabii ilk dakikalarda golü bulmak isteyecekti. Tabii bulabilir mi?
İlk 60 dakikada ve maç başladı.
Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı ve ikinci 45 dakika başladı.
Her iki takıma da başarılar dileyelim.
Bakalım İstanbul'da neler ortayı yaptı. Sekti savunmadan en arkaya açıldı En-Nesyri.
Aha.
Şut ve gol!
Abi böyle bir hata olmaz.
Böyle bir şey olamaz ya.
Öyle defans hatası olamaz ya.
İki tane Göztepe'li.
İki defans da sektirdi topu ya.
Fenerbahçe Yusuf En-Nesyri.
Aa, hiç pozisyon yokken gol oldu.
Aynen.
Savunmadan seken top. Arka direğe açıldı.
En-Nesyri de fırsatçılığını konuşturdu.
Yani onu da atar da yani bu kadar resmen ikram ya.
Gelişine vurdu En-Nesyri. Fenerbahçe 1,
Evet.
İkram.
Göztepe 1.
Resmen ikram.
İkram Kandili.
Yani al bak.
Beraberliği çok erken zamanda.
Çok erken daha
Ben 60'ta falan atar diyordum da
İşte Kostic.
46.
Pası.
çok erken
dakikada gol.
Allan
buldu.
Bak bak.
Saint-Maximin.
Maçı çok erken ortak oldu.
Burada 1, 2.
O kaleden sekti.
Abi iki kişiden de yani bilardo gibi top sekmiş bak.
Açıldı arka tarafa. Gol vuruşu Yusuf En-Nesyri.
Bak 20 numara ve şey. Oo.
Orta yaptı ceza sahasına. Kafa vuruşu.
Oo.
Oo! Çok iyi gol bu arada. Valla 7
En-Nesyri.
Mükemmel bir gol attı.
dakikada 2 gol oldu be.
Mükemmel bir gol.
Adeta havada asılı kaldı. Harika bir vuruşu.
Fenerbahçe geri döndü.
Yusuf En-Nesyri.
Resmen havada asılı kaldı ya.
Fenerbahçe 2-1 önde.
Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. İşte bak uzun boylu forvet işte diyorsun.
Tabii.
7,5 dakikada
Adam.
Çok güzel gol attılar ya.
2 gol.
Mükemmel bir gol.
Göztepe şu anda şok yaşıyor.
Şok yaşıyor.
En-Nesyri'den.
İkinci yarının ilk başında iki tane Fenerbahçe golü.
Takım arkadaşlarını alkışlıyor.
Peş peşe. 5 dakika arayla geldi ha.
Vallahi tabii.
Bak bak bak. Bak.
Kostic ortayı yaptı.
Kostić bak.
Abi ya inanılmaz bir yere atmış
Harika yükseliyor.
İnanılmaz gol ya çok.
ya. İnanılmaz.
Diz müdahale ediyor ama
Bak.
Nasıl zıplamış lan?
yeterli değil.
Hem Kostić hem Maximin girdi ve etkisini gösterdi.
Evet. <laughs> Yani maç ikinci yarı üst üste gelen gollerle Fenerbahçe'nin ilk yarıda yapamadığı şeyi ikinci yarı çok ilginç.
Yusuf En-Nesyri. Fred koşuya devam etti. Orta kaleye gitti.
Oo!
Oo!
Ne oluyor?
Harika bir gol.
Ne oluyor?
Aydın. Gol.
Ne oluyor abi ya?
Peş peşe goller. Bu ne?
Goller gelmeye devam ediyor Aydın.
Abi ya Oğuz var ya ne şut attı oradan ya.
Süper bir gol attı.
Abi şut mu yaptı? Ne yaptı? Ben anlamadım ki.
Ben şu anda şok oldum. Ben şu anda şok oldum ya.
Vallahi pes.
Başka bir ikinci yarı.
Fenerbahçe'yi alkışlıyorum yani. Diyecek başka hiçbir şeyim yok.
Bu da yerde kaldı.
Yani dakika kaç?
Dakika 54 ya.
Sonrasında Fenerbahçe
54. Yani
2 dakika önce daha santradan sonra direkt gol oldu.
Edin Dzeko'ya.
oğlum 45'e 9 dakikada 3 gol attı.
Kontrol Edin Dzeko'dan.
Tabii.
Sol kanattaki boşluğu gördü.
Hani 3 dakikada bir gol geldi. Ben sana söyleyeyim.
Saint-Maximin.
Göztepe 1-0'a yatmaya çalışacaktı. Olsa olsa 1-1 diyecekti. Çok erken 3 gol buldu.
Ama 60'a kadar yemeseydi çok risk alacaktı Fener.
Amrabat. Dzeko Çağlar.
Aynen.
Tam istediği oyun olacaktı ama abi 55'te maç 3-1 oldu ya.
Dzeko En-Nesyri ceza sahası içindeki Fenerbahçeliler.
Göztepe ikinci hiç yok.
Kontrol edebileceği bir top olmadı bu.
Çöktü Göztepe.
Yani çöktü tabii 3. golden sonra Göztepe'li futbolcuların da tabii moral motivasyon olarak demoralize oldular.
Final pasını veremedi az önce Romulo Göztepe'de. Fred.
Ama şöyle bir şey var.
Edin Dzeko.
Göztepe, Fenerbahçe tabii büyük bir takım.
Fred'den tekrar Dzeko'ya şık pas.
Ona dayanamamış olabilir ama diğer takımlara karşı üstünlük sergileyeceğini ben düşünüyorum.
Edin Dzeko. Ahmet peşinde. Baskı topa bekledi Dzeko.
Çünkü gerçekten kötü takım değil, iyi
Şimdi aradan oynadı.
Yani
takım.
Pas arası Nielsen'den.
şimdi tabii
Edin Dzeko baskıya devam etti.
Fenerbahçe çünkü şampiyonluk yarışında olduğu için bu maçları ilk yarı ne kadar kötü de olsa, ilk yarı ne kadar Fenerbahçe beğenmesem de ikinci yarıda çok istekli, kendi
Elle müdahale Dzeko'dan. Nielsen hemen kullandı. Miroshi. Fred'e çarptı top.
ya ama ben hala söylüyorum.
ağırlığını koyan bir maç olur.
Yani o defansta yapılan hata olmasa Fenerbahçe o golü bulamazdı.
Son 9 dakika normal sürede Kadıköy'de.
O şeyi yapamaz. O duran top, muran top yani o arada böyle olmayabilir. Tabii ki futbolda o bu bahanelere sığınmamak lazım tabii ki de.
Ahmet.
Ne yaptı?
Elito.
3 tane golü buldu. Bence maçı bitirdi. O
Bitirdi, bitirdi.
Kafayla karşıladı Oğuz.
yani 45-55 arası 10 dakikada 3 gol.
Hamleyi yaptı Matsuki. Faul. Ceza sahası içine doğru. Kafa vuruşu.
Gol lan.
Romulo havalandırdı.
Gol.
Gol.
Bir kafa top ağlara gitti.
Gol be.
3-2.
80. dakikada 3-2 oldu.
Okan Buruk'un arasında Romulo seken topu
Romulo.
Romulo.
<laughs> Ya var ya
çevirdi.
Ya
İki Göztepe'li ve
geçen
İzmir'deki maçta böyle
Nielsen'den
<laughs> böyle
olmuştu.
Fred'e doğru gitti.
olmuştu.
Fark 1'e indi.
Son dakika arda arda bulmuşlar.
İşte gol.
Bak duran top.
Bu
Offside yok.
Offside yok.
orta ceza sahası içine.
Bak abi duran toptan adamlar gol atabiliyor.
Romulo.
Hiçbir şey yok. Hepsi bozmuş offside'ı.
Bu vuruş. Kafa vuruşu kale sahasında.
Romulo atmıyor ama
Atmıyor.
Miroshi'den.
oradaki o vuruş önemli.
Bak Romulo vuruyor.
Fark bu golle 1'e indi.
O kafayla oradaki arkadaş atıyor. Evet yani Göztepe
İşte futbol işte böyle bir oyun.
Kontrol etti Ahmet.
aynen.
Yani nasıl rehavete hiç gelmiyor.
Ahmet çalım attı. Ahmet hareketlendirdi Matsuki.
Yani son dakika hakemin çalacağı son düdüğe kadar maçı bekleyeceksin.
Matsuki gitmek isterken bir önceki pozisyonda faulü tespit etti.
Evet Fenerbahçe 10 dakikada 3 golü buldu ama futbolda öyle bir şey ki son dakikaya kadar mücadelesi.
Göztepe'de birazdan iki değişiklik daha olacak.
Ben yine de Göztepe'li futbolcuları tebrik ediyorum.
Yani düştüler oyundan ama şeyini bırakmadı.
Bak evet mutlaka düştü. O 55 ile o 80'e kadar düştüler.
Düştüler.
Neredeyse 30 dakika hiç İsmail
Şimdi oyuncu değişiklikleri geliyor. Onlar biraz alıyor.
Ahmet maçtaki son pozisyon
Köybaşı'nın
Evet.
oluyor.
Maç bitti.
Maç bitti.
Baba senin maç sonu yorumun var mı?
Valla güzel maç oldu.
Fenerbahçe 3, Göztepe 2 maçın sonucu değerli futbol severler.
Evet.
Fenerbahçe'nin ikinci yarı başında 10 dakikada attığı 3 golle maçı bitirdi. Son dakikalarda Göztepe'nin attığı gol de hiçbir şey yaramadı.
Son bölümü büyük heyecana sahne olan mücadelede kazanan Fenerbahçe.
Goller peş peşe gelince Fenerbahçe burada tabii rahat bir oyun sergilemiş oldu.
Evet.
Tabii ligdeki yarış devam ediyor.
İlk yarıyı 1-0 önde tamamlamıştı Göztepe Juan'ın golüyle.
Fenerbahçe ve Galatasaray ligin tepesinde.
İkinci yarıda 46 ve 53'te En-Nesyri 55'te Oğuz harikadı, Fenerbahçe 3-1'lik üstünlüğe taşıdı.
Hata yapan kim hata yapacak onu bekliyoruz. Şu anda iki takım da hata yapmıyor. Peş peşe maçlarını galip geliyorlar. Ligin sonuna kadar da büyük ihtimal böyle devam edecek.
82'de Miroshi'nin golüyle farkı 1'e indirdi Göztepe.
Evet, kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.
Çok üstün pozisyonlar aradılar.
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Özellikle Elito'nun akrobatik vuruşta beraberliğe çok yaklaştı Göztepe.
Hoşça kalın. Bay bay.